Pekala beyler, hazırsak başlıyoruz. Niye olmadı lan? Doğru diyorsun aga, biraz ses verelim. Oğlum kısın şunun sesini.
Yalan atma lan Rüstem. İçeri girip bizim oraletleri dızlayacaktın değil mi?
Allah senin belanı versin Rüstem. Robotun içinde en başından pil olduğunu neden söylemedin? Bütün herkesi tehlikeye attın.
Şimdi suçlu ben mi oldum? Ben olmasam robotu durduramayacaktınız.
Abi karşıya bakın lan.
Ne oldu?